Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Taner Karaman'la birlikteyiz ve Galatasaray'daki gelişmeleri konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Murat. Teşekkürler. İyi yayınlar. Galatasaray'da artık lige dönüş var ama tabii ki Kopenhag karşılaşması, yenilerin son durumu, Okan Hoca'nın basın açıklamasında söylediği bizi karıştırmaya çalışanlar var gibi söylemlere baktığımız zaman dolu dolu bir gündem var ama bir taraftan da transfer de sürüyor.
Evet.
Çünkü Eyüp Aydın transferini Galatasaray gerçekleştirdi.
Evet.
Bir başka yerli için de girişimler şu anda son aşamasına gelmiş gibi gözüküyor.
Evet, yani çok aslında e, dolu bir transfer dönemi geçirdik diyebiliriz abi. Yani hem yabancı transferi açısından hem de Galatasaray'da yerli transferleri açısından önemli gelişmeler yaşandı. Artık yani transfer döneminin bitmesine de çok az bir süre kaldı, saatler kaldı ve Galatasaray son hamlesini belki de yapacak diyebiliriz ki ilk olarak Eyüp Aydın'la Galatasaray anlaşmıştı. Yani bu iki oyuncu aslında hep birlikte anılıyordu isimleri. Eyüp Aydın ve Gökdeniz Gürpüz isimleri anılıyordu. Gökdeniz'le alakalı da Galatasaray'ın bu son saatlerde tekrardan girişim yapacağı söyleniyor ve yani bu saatlerde Gökdeniz açıklaması gelebilir.
Muhtemelen e, biz içeriğimizi yayınladığımızda kısa süre içerisinde bu açıklama gelecektir gibi gözüküyor.
Evet.
iki yüz kırk bin euroya Galatasaray Eyüp Aydın transferi tamamladı. on dokuz yaşındaki oyuncu iki yüz kırk bin euroya imzayı attı. Maaş olarak elli bin euro imza parası, iki yüz kırk bin euro da e, ücret olarak bu anlaşmayı tamamladı Galatasaray.
Evet.
Ve Eyüp Aydın'ın içeriklerini izlediğim zaman Murat, heyecan verici bir şeyi var, yapısı var ve bu ligimizin özellikle bu süratli oyun yapısına çok uygun gibi gözüküyor.
Çok hazır bir oyuncu.
Bir başka taraftan da tabii biliyorsun Lazio çok fazla sıkıştırdı Torreira'yı almak konusunda.
Evet.
Bugün de dış medyada yine haberler var. Lazio ile ilgili girişimlerin e, neredeyse bitmek üzere olduğuyla alakalı. Yani bu sezon için yani Galatasaray yaz transfer döneminde engel oldu Torreira'nın Lazio'ya gitmemesi için.
Çok zorladı Lazio. Evet.
İnanılmaz bir e, Lazio mücadelesi vardı ve bunu engelledi Galatasaray. Eyüp Aydın veliaht durumunda şu anda Torreira'ya. Yani yarın siz Torreira'yı eğer ki işte devre arası ya da sezon sonu bir şekilde tutamazsanız, eğer Eyüp bugün vaat ettiği şeyleri ortaya koyarsa Galatasaray bir wonderkid diye tabir edebileceğimiz yeteneği katmış olacak kadrosuna.
Kesinlikle katılıyorum.
Ve şunu söyleyeyim, bazı taraftarlar işte Fenerbahçe, Beşiktaş, hatta Trabzonspor taraftarlar bu kadar iyiydi Bayern Münih niye bıraktı gibi söylemlerde bulunuyorlar. Bayern Münih'in kadrosuyla alakalı bir tablodan dolayı Eyüp Aydın bugün Galatasaray formasını giyecek.
Evet, yani Eyüp on dokuz yaşında bir oyuncu ve aslında e, potansiyeline baktığımızda ciddi anlamda gelecek vadeden bir isimdi Bayern Münih'te. Almanya'nın alt yaş gruplarında da yine forma giyen bir oyuncuydu Eyüp. Yani Almanya milli takımına bile yükselebilirdi. Bunu da söylemiş, eklemiş olalım. Onun dışında baktığımızda yani sol ayaklı bir oyuncu, bu e, özel bir şey. bir seksen bir boyunda bir oyuncu ve yani baktığımızda oyun tarzı olarak Torreira ile birebir örtüşmüyor belki ama onun e, kesinlikle hani Özellikle Berkan'ın ayrılığından sonra hep şunu söyledik ya, işte yani net bir yedeği yok.
Hı hı, hı hı.
Ee, acaba bir transfer gerekir mi dedik.
Doğru.
Şu an bence Eyüp Aydın e, o kontenjanı dolduruyor ve Torreira'yı da iyi bir şekilde yedekliyor diyebilirim.
Ve sanki şöyle bir durum var. Berkan Kutlu'yu çok da aratacağını zannetmiyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani Berkan Kutlu'yu Galatasaray gönderip, ki göndermek istemiyordu.
Evet, Okan Buruk hiç istemedi.
Belki de Berkan Kutlu kalsaydı Eyüp gelmeyecekti. Hani böyle bir ihtimal de olabilirdi.
Evet.
Hatta Eyüp transferini ilk biz seninle konuştuğumuz zaman bundan iki ay önceydi.
Evet.
İki ay önce Mehmet Özcan Sabah gazetesinde de yazmıştı. İşte o günden bugüne Eyüp transferini bu kadar beklemesinin bir sebebi de sanırım Berkan'ın ayrılığıydı. Ve böyle bir plan aslında biraz rafa kalkmış gibi bir durumdaydı. Ve Galatasaray şu anda bu oyuncuyu aldı ama Gökdeniz çerçevesinden de olayı değerlendirmek lazım sanki.
Evet, yani Gökdeniz'le Eyüp'ün hani arasındaki farka baktığımda abi biraz daha Gökdeniz tabii ofansif bir oyuncu. Onu, onu söylemek gerekiyor. Onun dışında yetenek açısından hani yüksek teknik kapasitesi olduğunu biliyoruz iki oyuncunun da. Ee, Eyüp burada biraz daha hani geriden oyun kuran, ayağı iyi, temiz bir ayağı olan bir altı numara aslında. Gökdeniz de biraz daha ofansif olarak e, hücumun hemen hemen her yerinde forma giyebilen bir e, yani seçenek diyebiliriz Galatasaray'ın kadrosuna katılması dahilinde. Ama şöyle, yani Eyüp'le Gökdeniz'i yan yana koyduğunda sanki Gökdeniz biraz daha e, şu an hani A takım için bir transfer değil gibi de geliyor bana.
Hı hı.
Ama Eyüp'le alakalı aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yani Eyüp bence e, Torreira'yı net bir şekilde yedekleyecektir. Çünkü şu an e, Galatasaray'ın orta saha rotasyonuna baktığında yerli olarak Kerem Demirbay dışında bir e, seçenek yok gibi gözüküyor ve hani bundan dolayı da aslında Eyüp'ün bu kadar değerli olmasının sebeplerinden birinin de bu olduğunu düşünüyorum.
Doğru. Bir başka gündem de sanki Murat, Galatasaray ne oynayacak üstüne seninle çok fazla sohbetimiz var.
Evet.
Ve biz bunu değerlendirirken de işte acaba üçlü oynayacak mı, dörtlü oynayacak mı, nasıl bir planlama olacak diye değerlendirirken Okan Hoca'nın bu konuda bir açıklaması var.
Evet.
Birçok taktik deneyeceğiz dedi hoca. E, dedi ki değişkenlik gösteren oyunların orta oyunlardan ortaya çıkabileceğini kaydeden Okan Buruk, yani oyunların ortaya çıkabileceğini söyleyen Okan Buruk, hem orta sahada hem forvette hem savunmada birçok şeyi deniyoruz, deneyeceğiz. Şu an elimizde dört tane orta sahamız var. Kaan Ayhan'ı da oraya orada kullandık.
Evet.
Git, girdiği zaman bize çok önemli hizmetler verdi. Birçok oyuncumuzu farklı yerlerde kullanabiliriz dedi. Galatasaray'ın kadrosuyla alakalı şu gerçekliği unutmamak lazım. Özellikle orta sahayla alakalı mevkiler hep birbirine girebiliyor. Oyuncular tek bir bölgenin adamı değil.
Kesinlikle.
Ha, savunmaya da baktığımızda işte Kaan Ayhan, stoper, merkez orta saha, sağ bek ya da işte e, Dubois, yani durumu biraz belli belirsiz vaziyetler ama yine de genele baktığımız zaman Galatasaray'ın kadrosunda çok fazla isim farklı mevkilerde oynadığından dolayı böyle bir plan yapabilecek Okan Hoca.
Sağ bek. Evet.
Ve üçlü savunmayı da zaten sıklıkla denediğini biliyoruz. Çünkü Sanchez üçlü oynayabilen bir isim.
Evet.
Abdülkerim keza üçlü oynayabilen bir isim.
Kaan Ayhan'ı buraya ekleyebiliriz.
Kaan Ayhan üçlü oynayabilen bir isim.
Nelson.
Angelino daha önce Leipzig'te üçlü oynayabilen bir isim.
Evet.
O yüzden üçlü hattı Galatasaray muhtemelen sezonun bir bölümünde deneyecek gibi gözüküyor.
Yani hücum hattına da baktığımda abi buradan hani ekleme yapmak istiyorum. Şimdi Hakim Ziyech net bir sağ ön oyuncusu diyemiyoruz veya net bir forvet arkası da diyemeyiz. Aslında yine ön tarafın her yerinde etkili oynayan bir oyuncu. Daha önceki kariyerinde bunu gördük. Zaha baktığımızda hem sağda hem solda oynuyor. Crystal Palace'ın ya Crystal Palace'da son döneminde forvette de oynayan bir oyuncuydu. Ya bu da yine farklı bir durum. Yani onun dışında işte Mertens'i yine hoca farklı şekilde kullanabiliyor. Kerem e, oyuna girdiğinde zaman zaman e, işte forvet arkasına geçti. Bu maçlarda yine gördük.
Evet.
Yani ön tarafta da gerçekten hocanın elini çok rahatlatan oyuncu, bir oyuncu grubu var.
Ve bu oyuncu grubu da muhtemelen rakipler için de şöyle bir sıkıntı doğuracak. Analiz edilmesi zor bir Galatasaray olacak ortada.
Evet, tahmin edilemez bir takım.
Tahmin edilemez bir olacak. Son olarak Kopenhag maçı bilet fiyatları, bundan da bahsetmek lazım. dokuzuncu kategori en üst var ya, yedi yüz T L'den var.
Evet. En ucuz bilet aslında.
En ucuz bilet yedi yüz T L. Sonra sekizinci kategori yedi yüz elli T L. yediden bire kadar olan kategorilerde fiyatlar iki bin ila yedi bin beş yüz arasında değişiyor. İş böyle V I P'sine vesairesine gittiği zaman on yedi bin beş yüz T L'ye kadar gidiyor ve muhtemelen Galatasaray kapalı gişe oynayacak yine.
Evet.
Ve bu Şampiyonlar Ligi karşılaşmasında Kopenhag maçının şöyle bir önemi var. Bu gruptan çıkmak istiyorsanız iki Kopenhag maçında mutlaka kazanmanız gerekiyor.
Yani
Kopenhag doğrudan rakibiniz. Bu maçlardan birini kazanamazsanız o zaman işin karşılığında Manchester United'ı ya da işte Bayern Münih'ten puan almak zorunda olacaksınız.
ikincilik şansı, evet.
Yani işin ikincilik şansı için tabii ki.
İkincilik şansı çok düşüyor tabii.
Yani üçüncülükte bile sıkıntı yaşarsınız Kopenhag'ı kaybederseniz.
Yani içeride işte hani öyle bir senaryoda içeride Manchester United'ı kesinlikle yenmeniz gerekecek. Kopenhag'ı içeride yenip altı puan aldığınızda işte Kopenhag deplasmanından da bir puan alıp hani yedi puan işte sizi nereye götürür?
Hı hı. Evet.
İşte ikinci olmak çok zor oluyor tabii bu senaryoda. Üçüncü olarak UEFA Avrupa Ligi'ne devam etmiş oluyorsun.
Galatasaray'da bunun farkında olarak böyle bir tablo çiziyor. Bir şey daha şudur Murat. Bilet fiyatlarını bu kadar yüksek yapmanın bence başka bir sebebi taraftarları kombine yöneltmek.
Evet, olabilir.
Yöneltmek. Yani bu sene tamam kombine bitti ama seneye içinde şunu bakacaksın. Şimdi mesela aynı tak- takvimi Kayserispor da yapmış. İlk maçta çok fahiş fiyatlar vesaire. Neden? Çünkü adam ilk maça fahiş fiyat çekiyor. Kombineler hala satışta. Ya bu diyor adam buna bu parayı vereceğime gider yüz lira fazla verir kombine alırım diyor.
Ya
Burada da aynı tablo var. Buna bu parayı vereceğime üç lira daha fazla veririm. Gider kombine alırım bakış açısı var. Bu fiyat politikasının altında yatan başka bir sebep de aslında bu sezon için belki değil ama bundan sonraki yıllar için kombineye taraftarları daha da yöneltmek. Taraftar şunun farkında olacak. Ya geçen sene Kopenhag bu maçı oynadık. E, kombineye bakıyorsun.
aynı fiyat.
Yani neredeyse üç aşağı beş yukarı aynı fiyatlar.
Tek maç.
üç maçta çıkartabildiğim bir kombine fiyatı var.
Evet.
O zaman kombine alayım diyor taraftar da.
Yani şu an baktığımızda zaten bu Kopenhag maçının işte ortalamanın biraz üstünde olan e, kategorileri neredeyse kombine fiyatı. Belki daha fazla bile.
Evet.
Yani ondan dolayı evet çok daha avantajlı bir hale geliyor.
O zaman kombine alacak taraftar da. Böyle bir e, pazarlama stratejisi gibi gözüküyor Murat.
Evet abi, yani yayının sonuna doğru da geliyoruz.
Hı hı.
Bugünlük yine Galatasaray'ın böyle biraz gündemini konuştuk. Son transferlerini konuştuk ki artık transfer dönemi de yani kapandı kapanacak diyebiliriz. Saatler kaldı. Çok fazla hareketlilik tabii beklenmiyor. Böyle birkaç belki durum oluşabilir. Eklemek istediğim farklı detaylar varsa onları da alabilirim. Yoksa yavaş yavaş yayına veda edebiliriz.
Murat, teşekkür ediyorum. Gökdeniz Gürbüz'le alakalı Dortmund'da pazarlıklar devam ediyor. Eyüp Aydın'la anlaşma tamamlandı. Galatasaray transferde Okan Hoca'nın da dün yaptığı açıklamada biliyorsun demişti ki iki tane daha yetenek alabiliriz demişti.
Evet.
O yetenekler Gökdeniz'le Eyüp zaten.
Bir Eyüp, biri Gökdeniz. Evet.
E, Transfer sezonunu Galatasaray bence başarıyla tamamladı. Rötarlar var mı? Var. Bu rötarlar eleştirilmesi gereken rötarlardır. Eleştiriyoruz da. Ama alınan isimlere baktığımız zaman Ndombele'nin e, biraz şöyle bir tablo var. Çıta çok yukarıdaydı, Ndombele de bitti.
Evet. Bir iletişim problemi belki.
Eleştirebileceğimiz nokta bu. Kapı ilk günden Ndombele ile açılsaydı belki bugün açılmıştı.
Ki açılmıştı abi zaten, hatırlarsın. Yani sonradan böyle bir anda işte Verratti'ler, Amrabat'lar konuşulunca tabii taraftar da tepki gösterdi.
İşin rengi değişti. Evet, teşekkür ediyorum Murat. Ağzına sağlık.
Ben de çok teşekkür ediyorum abi değerli yorumların ve aktardığım bilgiler için. İzleyicilerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Onlar da her zaman olduğu gibi yayının başından sonuna kadar bizi izleyerek bize destek oldular. Bir sonraki yayında görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.